Merhaba arkadaşlar. Yine bir anakart arıza, bu sefer tamir değil yazılım ile düzeltme videosu ile birlikteyim sizinle. Anakartımızın modeli ASUS P5QL Pro. Bu anakart P45 chipset. Peki bu anakartımızın arızası ne? Anakartımızın arızası şurada görmüş olduğunuz Ethernet çipi MAC adresi alamıyor ya da MAC adresi alamıyor. Normalinde bu Ethernet çipinin kendine ait yazılımı bulunur. Bu yazılım silinmiş. MAC adres yazılımı silinmiş. Haliyle MAC adresi alamadığından internete giriş yapamıyoruz. Peki bunu nasıl düzelteceğiz? Bunları size tek tek anlatacağım. Detaylı şekilde. Elinde bu model ya da buna benzer P545 chipsetli anakartlarda bu bahsedeceğim uygulamayı yapabilirsiniz. Ancak şunu belirteyim. Çalışan, arızalı olmayan, herhangi bir sorunu olmayan anakartlarda bunu denemeyiniz anlatacaklarımı. Bu şekilde P545 chipsetli anakartı olup da Ethernet'e giriş sıkıntısı yaşayan varsa bu videomu takip etsinler ya da bu videodan bilgiler alınsın istiyorum. Şimdi ne yapacağız? Tek tek size anlatayım. Şu anda internete girişimiz var. Normal şartlarda benim özel hazırlamış olduğum BIOS sayesinde internete girişimiz var. Aslında orijinal BIOS'u bu anakartı yüklediğimizde internete giremeyeceğiz. Yani MAC adresi alamadığından anakart internete giriş izni vermeyecek bize. Bunu nasıl düzelteceğim? Tek tek sizlere anlatacağım. Bu sefer yazılım konusu olmuş olacak aslında. Gördüğünüz gibi anakartımızın modeli P5QL Pro. Şu anda benim özel yüklemiş olduğum BIOS var üzerinde. Bu yüzden çalışıyor. Öncelikle anakartın resmi sitesine girelim. Şu anda internetimiz var. Bu yüzden girebiliyoruz. Anakartımızın resmi sitesindeyiz. Şu anda 1004 versiyonlu BIOS'u bulunmakta en son. Bunu indiriyorum. İndirdim. Burayı kapatalım. Şimdi ben burada bir klasör oluşturdum. ASUS P5QL Pro adında.
Buradaki yazılımı atıyorum bunun içine. Var zaten aynısı. Şimdi orijinal bizim resmi sitesindeki yazılımımız bu arkadaşlar. Şimdi bunu yükleyeceğiz anakartımıza. Orijinal BIOS'u. Biliyorsunuz Asus'un update yazılımları var. Kendine münhasır özel yazılımlar bunlar. Bu yazılım Windows 7'de çalışıyor. Windows 10 versiyonu yok bunun. Açalım yazılımı. Açtım. Buraya kapatalım. Birazdan bu yolu göstereceğim. Yani orijinal BIOS'un olduğu yolu göstereceğim yazılıma. Bunu kapatalım. Buradan Update BIOS dosyası diyorum. Bizim orijinal Asus'un resmi sitesinden almış olduğumuz resmi BIOS dosyası bu. Bunu seçiyorum. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi arayüz geldi. Ben buradan flash dediğim anda Asus'un bu anakarta ait resmi sitesinden almış olduğumuz BIOS dosyasını yüklemiş olacak. Bakın arkadaşlar, şu anda internete girebiliyoruz. İnternete girdik ki BIOS dosyasını çekebildik. Orijinal BIOS dosyasını yüklediğim anda internete giremeyeceğiz. Bunu göstermeye çalışıyorum. Bu anlatacaklarım ya bu yaptığım uygulama belki de tek uygulama. Şu ana kadar denenmemiş bir uygulamadır. Bunun gibi ve buna benzer değişik, enteresan videolar gelmesini istiyorsanız bana destek vermeye devam edin. Takip etmeye devam edin. Abone olmayı da unutmayın. Her şey hazır. Flash diyorum ve BIOS'umuzu yüklüyoruz. Evet, yükleniyor arkadaşlar şu anda. Orijinal BIOS'u. Evet. Bilgisayarı yeniden başlatacağız. Yeniden başlattığımızda buradaki Ethernet penceresi sorunlu olacak. Bakalım, orijinal BIOS yükledik arkadaşlar. Yeniden başlatıyoruz. BIOS'umuzu ayarlayalım bu arada. Kaydedip çıkıyorum. Bu orijinal BIOS arkadaşlar. Evet, masaüstümüz geldi arkadaşlar. Ethernet portumuz görüyorsunuz. Çark dönüyor. Ve sorunlu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orijinal BIOS'u yükledik ama internete girişimiz maalesef yok gibi.
Gördüğünüz gibi Ethernet portumuz çalışmıyor. Çalışıyor ancak MAC adresi alamıyor. Bunu nasıl yaparız manuel olarak size onu da göstereyim. Yani çalışabilir hale nasıl getiririz? Şimdi buradan bu Ethernet portunun ağ bağdaştırıcılarından Ethernet portunun üzerine sağ tıklayıp özellikler diyorum. Burada gelişmiş var arkadaşlar. Burada bir de network adres var. Ben burada kendime has bir MAC adresi oluşturmuştum. Bunu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Eğer burada tamam dersem yani MAC adresini manuel olarak vermiş oluyorum. Bu şekilde internete girebileceğiz. Tamam diyorum. Şimdi kendini resetledi. Şu anda çark dönüyor. Evet. İçeri giriş yapıldı arkadaşlar. İnternete giriş yapıldı. Manuel MAC adresi eklediğimde internete giriş yapabildim. Bunda sorun yok. Peki ben her seferinde manuel MAC adresimi gireceğim? Hayır. Bunu tekrar düzeltelim. Eski haline getirelim. Orijinal haline. Şu anda internetimiz yine gitti. Çünkü otomatik alması gerekiyordu. Ethernet çipin içinde MAC adresi olmadığı için internete giriş yapamaz. Ben bunu nasıl yaptım? Şimdi benim böyle bir klasörüm var. Öncelikle şu görmüş olduğunuz Asus'un resmi sitesinden almış olduğumuz dosya burada. Bunu açıyorum. Yüklüyorum bunu. Bizim resmi siteden almış olduğumuz BIOS dosyası bu. Seçiyorum. Şimdi burada şu dosyayı görüyorsunuz. SM BIOS diye geçiyor. Bunu çıkart diyorum. Buraya SM BIOS diye yazayım. Sadece çıkart diyorum. Çıkartıldı. Şimdi bizim dosyamız bu. SM BIOS. Bunu ben Hex Editor ile açıyorum. Hex düzenleyici ile açıyorum. Buraya atıyorum bunu. Benim hazırlamış olduğum özel kod burada arkadaşlar. Yani BIOS dosyasına ekleyeceğimiz kod burada. Bir tane daha açıyorum. Hex Editor. Benim hazır kodumu bunun için atıyorum. Şimdi bunu komple kopyalıyorum arkadaşlar. Bunu komple kopyalıyorum. Kopyala. Burada şu onboard Ethernet denilen yazıyı buluyorum.
Burada. Şurası Onboard Ethernet. Buraya yapıştırıyorum olduğu gibi. Bizim dosyamız hazırlanmış oldu. Bunu kaydediyorum. Farklı şekilde kaydettim bunu. Kaydettim. Bu tamam. Bunu kapatıyorum artık. Burayla işimiz kalmadı. Burayla da işimiz kalmadı. Şimdi aynı dosyayı, bu SM BIOS dosyasını değiştiriyorum arkadaşlar yazılım ile. MMTool yazılımı bu. Türkçe yapmıştım ben bunu. Eski videolarımda size göstermiştim. Bu SM BIOS'u değiştiriyorum. Yani yeni hazırlamış olduğum bu dosya ile değiştiriyorum. Değiştir diyorum. Şimdi ROM'u farklı kaydet diyorum. Bu şekilde ad verelim. Kaydediyorum. Kaydettim. Şimdi buraya yeni bir ROM dosyası oluştu bizde. Şu dosya. Bizim hazırlamış olduğumuz yeni dosya bu arkadaşlar. Yani Ethernet'imizi çalıştıracak olan BIOS dosyamız bu. Şimdi bunları kapatalım. Şimdi bizim Ethernet'imiz çalışmıyor. Görüyorsunuz. Şundan da bahsedeyim. Ben 2022 tarihli MAC adresi eklenmiş hazırını yaptım. Ama size göstermek için kabaca bu dosyayı hazırladım şimdi. Bunu yükleyelim. Bunları kapatalım. Bizim yükleyeceğimiz yeni dosya bu arkadaşlar. Unutmayalım. Şimdi oluşturduğumuz bu BIOS dosyasını, yani Ethernet portumuzu çalıştırması için gerekli olan BIOS dosyasını flash belleğin içine atıyorum. EZ Flash yöntemi ile yükleyeceğim bu BIOS'u. Atıyorum buraya flash belleğin içine. Şu anda internete girişimiz yok. Tekrar kontrol edelim. Yok. Kapatıyorum bilgisayarı. Anakartımızı yeniden başlatıyorum. Yeniden başlat. BIOS gelir gelmez ALT F2 tuşuna basıyorum. EZ Flash'a girmem için. Girdim. Tab tuşuyla sol taraftaki menüye girdim. No Name'e tıklıyorum. Bizim oluşturmuş olduğumuz Ethernet portunu çalıştıracak oluşturmuş olduğumuz BIOS dosyası bu. Onaylıyorum. Dosyayı kontrol ediyor. Yükle diyorum.
5 saniye sonra açılacak tekrar. Evet, kapattı. Yeniden açtı. Şimdi bakın arkadaşlar, az önce hatırlatmak gerekirse Ethernet portumuz arızalı olduğu için internete giremiyorduk. Özel BIOS dosyası hazırladık. Bakalım internete girebilecek miyiz? Evet arkadaşlar. Ethernet portumuz çalışıyor. İnternete girebileceğiz herhalde. Bakalım. Manuel MAC adresini girmedik. Manuel MAC adresi yok burada. Otomatik alıyor. Bakalım. Evet, internete giriş var arkadaşlar. Yani bizim hazırlamış olduğumuz BIOS dosyası çalıştı arkadaşlar. İnternete girebiliyoruz. Az önce giremiyorduk. Orijinal BIOS dosyası varken giremiyorduk. Şu anda internete girişimiz var. Sorun yok. Evet, internete girebiliyoruz arkadaşlar. Yani bu sorunu halletmiş olduk. Peki bu anakartımızda hangi tarihli BIOS yüklüymüş? Ona da bakalım. 2009 tarihli. Burada da uyarı var. Sistem BIOS'u 2 yıldan daha eski. Gerekliyse güncelleyin diyor. Evet, 2009 tarihli. Ben hazırlamıştım yeni BIOS dosyası. Hem MAC adresi içinde çakılı hem de modlu BIOS olarak 2022 tarihli BIOS dosyası hazırlamıştım. Bu dosyayı flash belleğimizin içine atalım. Burada ben özel BIOS diye yazmışım. Aynı dosya flash belleğin içinde var. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu EZ Flash'la en son 2022 tarihli BIOS dosyası haline getirelim. ALT F2 tuşuna basıyorum. EZ Flash'a girmek için. Buradan Tab tuşuyla No Name'e tıklıyorum. Burada Asus P5 klasörü vardı. Buna tıklıyorum. Özel BIOS'um vardı. 2022 tarihli. Evet. Benim özel BIOS'um burada. Bunu enterliyorum. Şimdi bu saatten sonra anakartımızın BIOS'u 2022 tarihli. Aynı zamanda özel logolu özel bir BIOS olmuş olacak. Evet diyorum flashlamak için. Önce BIOS çipini siliyor. Şu anda yazıyor BIOS çipine. Ve doğrulama yapıyor. 5 saniye sonra anakart yeniden açacak kendini. Açtı. Evet. Bizim özel BIOS'umuz bu arkadaşlar. Kaydedip çıkıyorum. Evet. İnternete direkt girdi arkadaşlar. Hiç sorunsuz. Manuel MAC adresi eklemeden internete direkt girdi. Şu anda erişim var. Ne yapmıştık? BIOS tarihimizi 2022 yapmıştık. Bakalım olmuş mu? Ona da bakalım. Evet. Burada tarih 2022 arkadaşlar. Burada bir uyarı vardı. Bu uyarı da gitti arkadaşlar. BIOS tarihimiz 2022. Hem Ethernet çipindeki MAC sorununu giderdik yazılım ile, özel BIOS yazılımı ile, hem de BIOS tarihini 2022 tarihli yaptık. Anakartımızı yenilemiş olduk. Bu anakart yaklaşık 13 senelik bir anakart ve şu anda kullanıma hazır hale geldi. Elinde bu şekilde bu marka Asus'un P5Q serisi P45 chipset anakartı olan varsa ve Ethernet çipi arızalı ise, ama şundan da bahsedeyim. Ethernet çipinde MAC adres alamama sorunu varsa bu hazırlamış olduğum özel BIOS dosyasını yükleyebilirler. Tekrar edeyim. Çalışan, herhangi bir sorunu olmayan P45 chipsetli Asus anakartlara bu BIOS dosyasını yüklemeyin arkadaşlar. Bu işi de başarıyla geçtik.
Ethernet çipimiz çalışıyor. Sorunsuz. Yazılım ile bu işi halletmiş olduk. Siz de buna şahit oldunuz. Yazılım konusuna ara sıra böyle girmeye devam edeceğim. Daha size anlatmadığım çok şeyler var. Tabi zamanım yok. Vaktim olsa bilmediğiniz ya da hiç rastlamadığınız o kadar çok şey var ki elimde. Ama maalesef 25. saat olmadığı için, yoğun olduğum için ancak bu kadar sizlere yardım edebiliyorum. Bu anlatmış olduğum uygulama daha önce hiçbir yerde yayınlanmamıştır. Hiçbir yerde bunun örneğini bulamazsınız. Yazılım ile anakart üzerindeki hataları düzeltebileceğimizi hep birlikte görmüş olduk. Yazılım konusu da önemli, donanım konusu da önemli. Sadece donanımla olmuyor, sadece yazılımla da olmuyor. Çünkü yazılımı nereye atıyoruz? Çipe atıyoruz. Demek ki çip bir donanım olduğu için donanım da bilmek gerekiyor. Umarım bu video sizlere fayda sağlamıştır. Bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun.